Herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte PUBG ile birlikteyiz. Oyuna yeni başladım adım. Yaşamadım. Önceden başlamıştım. Yeni başlıyoruz PUBG'ye. Bugün sizlerle birlikte yanımda Fatih diye bir arkadaşım var. Ama o yok ne yazık ki. Hemen şöyle göstereyim Fatih'in de. Bu şarkıyı çok biliyorum. Bu şarkıyı çok biliyorum. Yani olduğu gibi de çok biliyorum. Ben de adımı göstereyim şimdiden. Belki göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine karşımdayım. Hangi oyunları söyleyin. Ben gireyim. Zombi modu olan var mı? Bunu ben girmiştim ama bunda da çok bir şey yok. Bir adam çıkıyor böyle elinde balta göbeğini sallıyor. Bunu oynayalım o zaman. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeyim. Aşağıdan abone olup beğenmeyi de unutmayın, tamam mı? Bir girse. Öyle şey yok bugün kanalımızda. Onları da başka günler çekerim. Şey yok işte. Ne olayım abi? Böyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Acaba biz buradan nasıl gideceğiz? Bak bak kıza bak. Ondan girdik. Obo. Ha çocuk. Saçma bir şey oldu. Ya bir arabayı gönderemedik ya. Gönderemedik. Abo, abo itme beni. Lan ne biçim kızsın lan sen? Abo. Bazı kişiler arabasız gidiyor ya. Ya bak kızları hiç sevmiyorum ya. Aman. Heh. Zor. <laughs> Girdim, girdim. Hayır, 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 hayır. Gir, gir, gir. Çok sağa gitme. Çok sağ. Bak bak silahla sıkıyorlar bir de. Vay şerefsiz. Abo. Abo ben kaydırmasaydım düşmeyecekti o ha. Motor bırakmamışsınız ya.
Abo. What? Ne oldu lan? Ben anlamadım. Allah Allah. Beni buradan da görüyorsunuz zaten, kamera siyah bir yer olduğunda benim yüzümü görebiliyorsunuz. Kapansın bir görürsünüz. Allah ben niye bak. Ben gireceğim, ben gireceğim. Bas bas. İtme, itme. İtmeyin lan beni de. İtmeyin lan beni. İtme vallahi kötü olur bak. İtmeyeceksin ha. Abo ben arka arkaya düşüyorum bak. Allah senin yüzünden. Böyle bok yaptık ya. Dur dur dur. Ya yürü git, Allah seni kahretmesin ya. O kim lan? Lan sen deli misin lan? Zort. <laughs>
Bir numara gel sen sür. Bir numara gel sen sür.
Marked a vehicle.
Ben
Arkadaşlar itmeden.
Marked a location.
Delireceğim ya. Bir götürmediler ya. Ben bu oyun klasik ya. <laughs> Beni görüyorsunuz. Bu oyun klasik. Helikopter, helikopter. Hadi oynamadım ya. Yok, 17 saattir oyunda değil.
Broken spirit, disparity,
Ah be, yoruldum abi.
bursting at the
Ya ben bu şarkıya gülüyorum ya. Dombuk dombuk.
disturbing outside. Maybe it's time we turn the tide.
Evet başladı. Sıra sıra bazen de silahlar değişiyor oyunlarda. 1'e 1 mi bu? 2'ye 2 mi? 2-2. Ya benim kafamda bir şey vardı ama o gitmeseydi.
Ben giderim. Oradan ha. Zort. Girdim aşağıya, ben de girdim. Ama o buradaymış. Ah, öldür öldür. Gözün aydın. Mark location. Bak orada duruyor ama. Bak bak. Duruyor. Bebe nerede o bebe? Zor. Abo. Düşecektim. Kardeşim vallahi düşecektim. Neredeydi lan o? Aha orada duruyor bak. Öldürün öldün. Gel şuraya. Ben yeri mi? Gitme. Gitme oraya. Gitme gitme. Ya kardeşim şuraya bir gelsen ya. Ben onu oradan görürüm, sen gitme bence. Oo. Neredeymiş lan o? Abo. Ya yeter öldür ya. Ana. Lan o çocuk. Kim öldürdü lan o? Ha. Lan küçük kafa. Gel lan buraya. Allah senin kahretmesin ya. Nerede? Abo o öldü bile.
Watch out! Marked a location. Marked a location.
Ay kanka öldün ya. Gelemem artık. Abo. Ölmüş zaten çocuk. Ya gitme oraya, gitme lan. İlla ki getireceğim beni oraya değil mi? Allah senin kahretmesin ya. Ne yaptınız lan buraya? Ya oğlum neyle vuruyor lan adamlar? He o kime vurdu lan onu? Zor diye sıçacaksın valla. Hop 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 yavrum hop yavrum. Lokmam hop yavrum hop yavrum hop yavrum. İbişler.
Çıkın. Allah sizin kahretmesin. O istedim silahla vurayım. Allah sana. Allah sana. Abo çok can götürüyor bu da. Abo. Gel gel şuraya gel. Abo. Kaç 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 kaç. Kardeşim. Abo. Ya vuramadık, vuramadık ya. La delirtiyorlar bizi harbi ya. Gitme oraya.
Bir numara, bir numara.
İbiş.
Öldürme. Bir numara arkadaşlar. Bir numara.
Ya.
Bot.
Ölüyorsan gitme abi. Ölüyorsan gitme. Neredesin? Ya deli ya. Deli ya. Ama buradaymış ya bu. Bak. Kanka öleceksen gitme, tamam mı? Allah'ım ya. Bir delirtemedik ya. Abo. Kaç abi. Ya. Gitme diyoruz yani. Aklın mı yok oğlum senin? Aklın mı yok lan senin? Aklın mı yok oğlum? Delirtiyorlar ya. Hemen de kaçıyor bak. Hemen de kaçıyor. Oh. Aldık. Aldık. Ben de seninkini öldüreceğim abi. Yeah man. Yapmayacaktın. Kardeşim görüşürüz. Ya öldürecektim tam adamı ama ya. Tam bir tane daha da vursaydım ölecekti ha. Biz iyi insanız, öyle vuracak gibi değiliz. Az önce bir tane vurdum ama. Aman neyim, aman neyim. Anam. Kara adam. Kivavavo. Abo. Çok can götürüyor bu. Oo. <laughs> De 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 de.
Ya çık bir çık ananı. Ya Allah seni kahretmesin ya. Hemen de kaçıyor çocuğa bak. Ye. Ye. Koş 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 koş. Lan ana. Lan şunu öldür şunu. Şunu öldür şunu. Hay ananız. Ananızı avrattığımın oğul. Kaçma. Kaçma donlu. Zor. Direkt kaçıyorlar ha. Po. Konuşmayın. Lan adamın hesabını da bozmayın. Ya kol bozuk adamın bence. Öyle değil size ama. İnanmıyorsunuz. Bence. Abo bu da buradaymış ya. Ya bunu öldürmeyin, bunu öldürmeyin ya. Yazık adamı. Ya çocuğu bırak. Bırak lan çocuğu. Ya bir vuramıyorum. Bir yerinden oynuyorlar ya. Ölürsem de ölürüm lan. Ölürsem de ölürüm lan. Ölürsem de ölürüm. Apo. Yeah. Zort zort gülerim, zort zort gülerim, zort gülerim. Allah sana. Zort. Bak çocuk. Bir daha bize karışırsan, bir daha birisine karışırsan. Abu. Yürü git lan. Abu. Abu. Ya gelme. Abo bu da gelmiş.
Abi yeter ya, yeter. Yeter yeter, yapmayın. Yeter artık. Yeter artık, yapmayın. Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Bak yeter diyorum lan. Bir vuracaktım onları. Yeter artık ya. 4'e 4 yok mu? 4'e V4 yazak. 4'e V4. 4 V 4 4 4. Nasıl bulacağız o zaman biz? 4'e 4 yok mu? Bu bende vardı sanki. Yok yok, ben bunu oynamayacağım ya. Mama. Avrupalı mıyım lan ben? El Primo. Yeter. Yeter kardeşim. Ekmek mi taşıyoruz oğlum biz burada? Abo nereye geldik biz? Bu ne lan? Ay bu ne ya? Kardeşim bu ne? Oyuna ne getirdiniz? Hayır top mu ya? Hiç sevmem. Hiç sevmem topu. Top mop yemem lan ben. Hep böyle durum ben. Hep böyle durum. Hiç sevmiyorum topu ya. Hep böyle tutacağım abi. Sıkıntı olmaz böylece.
Öldüm mü lan? Ben oynamıyorum abi. Sıkıntı olmaz şimdi. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte birazdan videoyu bitiriyorum. Size ayrıca bir şey göstereceğim. Bana en komik bu geldi. <laughs> Bir de şöyle yaparsanız çok komik oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Size bay bay yapalım. Ay. Hadi abone olun aşağıdan. Abone butonunu kırın benim gibi böyle. Hadi görüşürüz. Bay bay.